Hallo, merhaba. Bugün sizlere haben ve sein fiillerini anlatacağım. Sein Türkçe'de olmak anlamına geliyor. Haben ise bir şeye sahip olmak, var anlamına geliyor. Ich bin glücklich, ben mutluyum. Sehr glücklich, çok mutluyum. Yine burada da aynısı var. Madalya da almış. Evet. Hemen şuradaki ifademize bakalım. Frau Kaiser ist Direktorin. Bayan Kaiser müdiredir. Heute ist sie nervös. Bugün o sinirli. Sie hat viele Termine. Onun çok randevusu var. Böyle bir giriş yapmış. Şimdi çekimlere bir bakalım. Çekimlere. Arkadaşlar, sein ve haben fiillerinin çekimleri düzensiz. Bilginiz olsun. Hangi zamanda göreceğiz? Präsens, yani şimdiki ve geniş zamanda göreceğiz. Bunların diğer zamanları da var. Sein ve haben iki önemli fiil. Dil bilgisi açısından Almanca'nın kırılma noktalarından bir tanesidir. Eğer bu sein ve haben fiillerini iyi kavrayamazsanız daha sonraki konularda ciddi sıkıntı yaşarsınız. Onun için iyi kavramanız, mantığını iyi anlamanız gerekiyor. Çekimlerine bir bakalım. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind, sie sind. Haben'a bakalım. Ich habe, du hast, er, sie, es hat, wir haben, ihr habt, sie haben, sie haben şeklinde çekiyoruz. Kullanımlarına bakalım. Sein plus Adjektiv, o da Substantiv. Yani sein artı adjektifle, sıfatla kullanılabiliyor. Ya da sein artı Substantiv ya da isimle kullanılıyor. Ich bin sehr glücklich. Ben çok mutluyum. Bakın burada fiilimiz sein. Burada ne var? Neyle kullanmış? Adjektif, yani sıfatla kullanmış. Wir sind heute müde. Bugün e, yorgunuz. Bugün yorgunuz. Fiilimiz yine sein. E, adjektifle kullanmış. Müde. Dikkat ederseniz bir çekime uğramamış sıfat. Ne glücklich uğramış ne müde. Sie ist Direktorin. O müdiredir. Burada yine isimle kullanmış. E, fiilimiz yine sein.
Das ist Goethe. Burada da özel isimle kullanmış. Ee, bu Goethe'dir demiş. Sein plus Adjektiv ohne Endung. Yani sıfatın bir çekimi yok. Doğrudan doğruya sıfatı getiriyoruz. Sein plus Substantiv. Sein artı e, isim. Haben'a bakalım hemen. Haben plus Substantiv. Ich habe immer Glück. Benim hep şansım var. Bakın burada var ifadesini, sahip olma ifadesini haben ne yaptık? Glück, Substantiv. Bu iki cümleyi karşılaştırırsak birbirine çok benziyor. Bakın burada Adjektiv ile kullandık. Ich bin sehr glücklich. Ben çok şanslıyım dedik. Ich habe immer Glück. Benim daima her zaman şansım var. Sie hat Pech. O e, onun talihsizliği var, şanssızlığı var şeklinde bir cümle. Pech yine Substantiv isimle kullanılmış şanssızlık. Er hat nie Zeit. Onun hiç zamanı yok. Yine Substantiv, fiilimiz yine haben. Wir haben Lust. Bizim isteğimiz, arzumuz var. E, feste Wendungen yani kalıplaşmış ifadeler. Haben plus Substantiv. Yani haben artı isim, ohne Artikel. Burada artikel kullanmıyoruz. Ohne art neydi artikeller? Der, die, das arkadaşlar. Değil mi? Hemen örneklerimize bakalım. Örneklerimize. Beispiele mit sein. Sein ile yapılan e, örneklere bakalım. Ist sie nervös? O sinirli mi? Ja, sie ist nervös. Fiilimiz sein, e, sıfatımız ise çekime uğramadan doğrudan doğruya yazmışız. Ohne Endung, değil mi? Yani sonunda bir ek, sıfat çekimini belirleyen bir ek yok. Ist er Direktor? O müdür mü? Ja, er ist Direktor. Evet, o müdür. Burada da isimle kullanmış. Fiilimiz sein ve plus Substantiv yani e, isim. Ist das Goethe? Bu Goethe mi? Nein, das ist Bach. Hayır, bu Bach. Burada da özel isimle kullanmış. Bist du müde? Yorgun musun? Ja, ich bin fix und fertig. Evet, bittim, tükendim ya da bitmiş, tükenmiş durumdayım. Was ist los? Ne oldu? Wo ist das Problem? Bakın sein artı yine isimle kullanmış.
Das, da ist Maria, Maria orada, sie steigt aus, o arabadan iniyor şeklinde. Burada da yine Maria özel isim, yine sein fiiliyle kullanmış. Beispiele mit haben feste Wendungen, yani haben ile örneklere bakacağız. Kalıplaşmış ifadeler var. Ich habe Zeit, zamanım var. Habt ihr Lust? İsteğiniz var mı? Arzunuz var mı? Fahren wir nach Hamburg? Hamburg'a gidelim mi? Ich habe Angst. Benim korkum var. Ich habe Hunger. Benim açlığım var. Ich habe Durst. Benim susuzluğum var. Ich habe immer Pech. Benim hep şanssızlığım var. Sie hat Talent. Onun yeteneği var. Haben Sie auch Talent? Sizin de yeteneğiniz, kabiliyetiniz var mı? Sie hat Geld. Onun parası var. Aber kein Talent. Ama yeteneği yok. Er hat Mut. Onun cesareti var. Burada da dikkat ederseniz isimlerin e, hepsi artikelsiz. Yani der, die, das gibi e, artikel ifadeleri yok. Doğrudan doğruya kalıplaşmış ifadeleri kullanmış. Konu anlatımımız bu şekilde devam edelim. Evet, şimdi alıştırmalara geçelim. Wie ist, nasıl demiş. Sıfatlar vermiş. Önce sıfatlarımızı okuyalım, anlamlarını verelim. Ondan sonra yerleştirelim. Alt, eski. Sonnig, güneşli. Langweilig, sıkıcı. Kozmopolitisch, kozmopolitik yani çeşitli ulusları barındıran. Interessant, ilginç. Historisch, burada üstünü çizmiş çünkü burada örnek alıştırma olarak vermiş bize. Tarihi. Schick, şahane, harika. Exotisch, egzotik. Gefährlich, tehlikeli. Groß, büyük. Hemen alıştırmalarımıza bakalım. Ich bin aus Wien, ben Viyana'danım. Ya da Viyanalıyım şeklinde. Wien ist sehr historisch. Viyana çok tarihi. Bakın sıfatımızı çekmemişiz. Olduğu gibi almışız. Sonunda bir çekim eki falan yok. Wir sind aus München. Biz Münih'teniz ya da Münihliyiz.
Yine sind'le kullanmışız, sein'le kullanmışız. München ist groß, Münih büyük. Yine çekime uğramamış sıfat değil mi? Was, ne? Ihr seid aus Mexiko? Siz Meksikalı mısınız? Mexiko ist exotisch. Meksika egzotiktir. Aha, Sie sind aus London. Siz Londra'dansınız. London ist kosmopolitisch. Londra kozmopolitiktir demiş. Marta und Eva sind aus Rom. Marta ve Eva Roma'dandır. Rom ist sonnig. Roma güneşlidir demiş. Burada sıfatların ortak özelliği hiç sonuna bir çekim eki gelmemesi. Fiilimiz sein. Burada hep üçüncü tekil şahıs olduğu için ist gelmiş. Burada da şahıslara göre sein fiilini ne yapmış? Çekmiş. Evet. Ee, müde, yorgun, o da fit, formunda. Bist du müde? Yorgun musun? Nein, ich bin nicht müde. Hayır, ben yorgun değilim. Ich bin unglücklich. Ben şanssızım demiş. Burada da yine sein fiilini birinci tekile göre çekmiş, sıfatımızı kullanmış. Burada da yine aynı şekilde sıfatını sıfatını kullanmış. Sind Sie nervös? Sinirli misiniz? Wir? Biz mi? Nervös? Sinirli? Nein, nein, wir sind sehr ruhig. Hayır, hayır, biz çok sakiniz. Ist er fit? O formda mı, sağlıklı mı? Nein, im Gegenteil. Hayır, tam zıttı. Er ist fix und fertig. O bitmiş, tükenmiş durumda. Bunların hepsi aynı mantıkla gidiyor. Yani üstte açıkladım. Sıfatlar burada, fiiller burada. Onun için teker teker artık şey yapmıyorum. Ist sie arrogant? O kibirli mi? Arrogant, kibirli. Nein, sie ist elegant. Hayır, o nazik.
Seid ihr glücklich? Mutlu musunuz? Ja, wir sind sehr glücklich. Evet, biz çok mutluyuz şeklinde söylemiş. Burada sıfatların hiçbirisi çekime uğramamış. Sein fiiliyle çekmişiz. Dikkat edersiniz. Burada da şahıslara göre çekmişiz. Sıfatlarda da yine bir çekim durumu yok. Şimdi bunların bir de mesleklerle kullanımı var. Yani e, özellikle sein fiilin, değil mi? E, Berufe meslekler. Ist sie Sekretärin? O sekreter mi? Nein, sie ist Direktorin. Hayır, o müdire. Bakın burada sein artı Substantiv yani isimle kullanılmış. Sind Sie Direktor? Siz müdür müsünüz? Nein, ich bin Vizedirektor. Hayır, ben müdür yardımcısıyım. Bist du Franzose? Sen Fransız mısın? Nein, ich bin Argentinier. Hayır, ben Arjantinliyim. Sind Klaus und Karl Lehrer? Klaus ve Karl öğretmen mi? Nein, sie sind Künstler. Hayır, onlar sanatçı. Burada da mesleklerle kullanmış. Mesleklerle de çok kullanılıyor. Ee, sein fiilini kullanmış yine. Burada verdiği isimleri ne yaptık? Kullandık arkadaşlar. Bir de haben'a bakalım. Haben'a bakalım. Ich habe heute viel Zeit. Bugün çok zamanım var. Aber ich habe keine Lust. Ama hevesim yok. Bakın keine gelince, keine gelince burada var dedik, zamanım var dedik. Keine'yi de getirince haben'le birleşince bu sefer yok dedik. Ich habe keine Lust. Yani hevesim yok, isteğim yok, arzum yok anlamına geldi. Zıttını da bu şekilde yapabilirsiniz. Yani onu söylemeye çalışıyorum. Burada var derken burada da yok. Bu şekilde söyleyebilirsiniz. Hast du Talent? Yeteneğin var mı? Kabiliyetin var mı? Ich habe Geduld. Sabrım var. Aber ich habe kein Talent. Ama yeteneğim, kabiliyetim yok. Bakın yine aynı şey. Burada var derken haben, sabrım var. Substantiv yine isimle kullandık. Ve artikelsiz kullandık tabii. Ama yok derken kein'ı da eklediğimiz zaman haben'la birlikte bu sefer yok anlamına geliyor. Burada var, burada kein'la birlikte yok anlamı veriyor. Habt ihr Geld? Paranız var mı?
Wer Geld hat, der hat Glück. Oder e, kimin parası varsa o mutludur. Yoksa Geld ist nicht alles. Para her şey değil. Evet. E, şimdi son alıştırmamıza bakalım. E, schlechte Laune haben oder sein. Schlechte Laune yani yani kötü, hani havamda değiliz deriz ya, schlechte Laune, e, kötü durumda olmak. Haben veya sein. Şimdi diğer alıştırmalarda teker teker gitti. Şimdi burada ikisine de bakacağız ve e, konumuzu bitireceğiz, tamamlayacağız. Ich bin müde. Ben yorgunum. Ne yaptı? Sein artı Adjektiv. Değil mi? Sıfatla kullandı. Das Wetter ist schlecht. Hava kötü. Yine sein ve Adjektiv, sıfat. Der Chef ist arrogant. Ee, şef kibirli. Yine sıfat e, ve e, sein'i görüyorsunuz. Das Projekt ist noch nicht fertig. Proje henüz bitmedi. Yine sein artı fertig. E, henüz bitmedi. Fertig. Çekime de uğramamış dikkat ederseniz. Yani sonunda bir çekim eki yok. Ich habe Angst. Bakın burada haben'ı getirdik. Niye? Benim korkum var anlamında. Und ich habe keine Lust. Hiç hevesim, arzum, isteğim yok. Burada da yok derken yine keine geldiği için yok anlamı verdik. Immer habe ich Pech. Hep şanssızlığım var. Var derken haben'ı kullandık. Ist das Leben nicht traurig? Hayat üzücü, acıklı değil mi? Demiş. Was ist nur los? Ne oldu? Ist das normal? Bu normalmiş şeklinde demişiz. Burada da yine sein'i kullanmışız ve traurig, e, üzgün olma fiilini kullanmışız. Sein ve haben bu şekilde. Das war es für heute. Vielen Dank für eure Aufmerksamkeit. Dikkatiniz için teşekkür ederiz. Bleibt bitte zu Hause. Lütfen evde kalın. Bleibt gesund. Sağlıcakla kalın.